Herkese merhaba, ben Yavuz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. 2015 model BMW X5'i inceleyeceğiz. Detaylarına bakacağız. Ufak da bir sürüş yapacağız. Bugün aynı zamanda yanımda bir konuğum var. Eşim yanımda. Çünkü eşim bu araçta çok fazla zaman geçirdi. Ondan da bir kadın gözüyle bu aracı değerlendirmesini isteyeceğim. Kadınlar kocalarına bu segmentte araba aldırıyorlar. Bir SUV baktıklarında hem performans olsun, hem aile odaklı olsun, hem büyük olsun, hem hız yapsın ve aynı zamanda güvenlik donanımlarında yeteri kadar olsun diye beklentiye giriyorlar ve bu beklentiyi de BMW'nin X5 serisi karşılıyor. Bu arkamda gördüğünüz X5, 3. nesil bir X5. 1999 yılında BMW ilk kasa X5'leri piyasaya sundu ve bunu yaparken de aslında eleştirilerin de odağındaydı. Müşterilerde şöyle bir algı vardı, ya kocaman araçlar nasıl performanslı olacak kaygısı vardı. Ama BMW bu kaygıyı rahatlıkla yendi diyebilirim. Ve bu video içinde aracını bize veren kayınpederimize de buradan teşekkür ediyoruz. Bu araç 218 beygir üretirken bunu da 450 Nm torkla sağlıyor. 2 litre ve turbo dizel bir motor. Eskiler diyecektir, hani turbo dizel diyorsun, tek turbo mu? Hayır efendim, tek turbo değil, çift turbo ama turbolar arasında da bir farklılık söz konusu. O da şöyle oluyor. Bir tane turbo olabildiğince büyük, diğer turbo da küçük bir turbo. Ama burada asıl işlevi yapan, asıl bu hızlanmayı, asıl bu atikliği sağlayan da büyük turbo. Küçük turbo da ara hızlanmalarda destek amaçlı yapılan bir turbo. Yolda giderken BMW'lerin sedan araçlarında rastlıyorsunuz. 520 yazıyor, 320 yazıyor. Sorulardan bir tanesi de şu: 520 ve 320'deki motor X5'in motoruyla aynı mı? Hayır efendim, aynı değil. Çeşitli modifikasyonlar var, çeşitli güç dengeleri var, aktarıcı farklıları var. Motorun iç yapısı tamamen birbirinden farklı, bağımsız. 2 litre motorlar bütün araçlarda aynı 2 litre motorlar anlamına gelmemektedir. Bu koca cüsseli arabanın hızlanması da bir o kadar ilgi çekici. Sıfırdan 100 km hıza 8.2 saniyede çıkıyor. Ve bu gördüğünüz araç 2.115 kilo. Yani 2 tondan fazla bir araçtan bahsediyoruz. Şimdi biraz da üzerindeki şanzımandan bahsedelim. Bu aracın üzerinde 8 ileri bir şanzıman var. ZF model. Bu şanzıman hem performans hem de ekonomi odaklı bir şanzıman.
Hızlanmalarda olsun, vites geçişlerinde olsun herhangi bir böyle vurma, ittirme, kaktırma öyle bir şey yapmıyor. Hani vites atıp atmadığını hissetmiyorsunuz diyebilirim. BMW bu araçta hem ekonomi yapmayı, hem performans sunmayı, hem de güvenlik sunmayı amaçlamıştı. Ekonomi yapmak deyince biraz garipseniyor, evet farkındayım ama aslında bir o kadar da ekonomik bir araba. Yaklaşık 100 kilometreyi 8.8 litre mazotla gezebiliyorsunuz. Bu ortalama tüketim hem şehir içinde hem şehir dışında. Bizdeki ortalaması da 8.8 litre. Normal bir sedanlara baktığımızda 5 ile 7 litre arasında gidip gelirken 8.8 bence böyle bir araç için ideal bir yakıt seviyesi. Neden diye soracaksınız. Çünkü 4x4 xDrive 25 xDrive diye geçiyor. xDrive'in özelliklerinden de biraz bahsetmek isterim. Hem önde ve hem arkada hem itiş hem çekiş var aynı zamanda bu araçta. Öndeki kuvvet %40, motorun yani çekiş gücünün %40'ı buraya, %60'ı ise arka lastiklere aktarılıyor. Böylelikle araç hem yol tutuşunda hem performansta hem kaymamada hem de hızlanmada gücü, kuvveti yere aktarım konusunda gayet başarılı olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi bir dışarısını gezelim. Daha sonrasında içerideki özelliklere de bakalım ve sonra da bir küçük bir sürüş yapalım. Deneyimleri de alalım. Sonrasında videoyu kapatalım. Biraz tozlu çünkü böyle bir yazlık bölgedeyiz. O yüzden tozlu olduğu için kusurumuza bakmayın. Şimdi ilk olarak ön tarafta panjur grubunda ve far grubunda bir önceki kasalara göre gelişleme var. Öndeki ızgaralar büyümüş durumda. Farlar LED ve bir o kadar iyi aydınlattığını söyleyebilirim. Altta da bir sis farı var ve bu da halojen bir far. Hemen sağ tarafta bir hava girişini görüyorsunuz ki bu arabada da en iyi yaptıkları şey aerodinami. Hani ben bu arabaya şey diyorum, Alaaddin'in sihirli lambasındaki uçan halı. Çünkü yerdeki bu girintileri, çıkıntıları, işte taşları, kötü bozuk yolları neredeyse size hissettirmiyor ve aerodinamiği de iyi sağladığını söyleyebilirim. Çünkü hem yanal rüzgarlar olsun hem önden gelen rüzgarlar olsun araç çok fazla sarsılmıyor, şerit değiştirmiyor. Ön tarafta gene bu şekilde. Hemen lastiklere geçelim. Lastiklerde şöyle bir farklılık var. Öndeki lastiklerin iz düşümüyle arka lastiklerin iz düşümü arasında fark var. Bunun nedeni ise öndeki hani motorun lastiklere aktardığı güç 140, arkadaki lastiklere aktardığı güç de %60 oranında değişiyor. Tabii arka itiş gibi gözüküyor aslında baktığınızda arka lastikleri oldukça geniş. Jantlar opsiyonel olarak siyah alınmış, siyah boyanmış. Ön lastiklere bakalım kaçmış. Ön lastikler 275 40 20. 20 inçlik bir jant var. 21 inçlik jantları da gördük ama 20 bence ideal olan jantlar. Hemen lastiğin arkasında gene bir aerodinamik için bir hava girişi var.
Hava girişi de burada oldukça güzel duruyor ve gerçekten işlevsel. Hemen ön lastiğin dodiklerinin içerisinde de hava giriş menfezleri bulunmakta. Kapılar oldukça sabit. Bir tane aracın üzerinde bir omuz çizgisi var. O da böyle sportif bir görünüm sağlıyor açıkçası. Yani performans olunca da böyle bir sportif görüntüde verilmiş tasarımında. Tasarım dilinde biraz böyle sportif ve ağır oturaklı bir araba gibi durmakta. Kapının altında bir tane eşik var. Bu eşikler de böyle metalimsi bir renk ve hani aslında gece inmesi binmesi ve fark edilmesi açısından da oldukça güzel, kullanışlı. Arka lastiklerde 315 35 20 inçlik bir jant var. Öndeki lastiğin taban çapıyla arkadaki lastiğin taban çapı arasında gerçekten büyük bir fark var diyebilirim. Sağ tarafta bir benzin kapağı var ve bu arada cam fabrikasyon olarak siyah. O yüzden içerisi oldukça karanlık ve bir o kadar da aslında yaz sıcağında insanları da korumuş oluyor. Camların çerçevesinde böyle krom detaylar söz konusu ve onlar da gayet güzel duruyor ve bu arabayı biraz daha renklendiriyor. Çünkü her tarafı siyah olunca bir yerde bir renkte arıyorsunuz ve buradaki detaylar da oldukça güzel. Tavanda bir ray var. Gene metalik bir ray. Oraya da hem port bagaj vesaire takabiliyorsunuz. Kayağınızı vesaire. Hatta buna çadır takanları da internette görmüştüm. Biraz daha şöyle arkaya geçelim. Hemen aşağıda çift egzoz çıkışı var ve bunlar fake değil. Hani bazı markalar günümüzde fake egzoz çıkışları yapıyorlar ki bence çok komik duruyor. Yani müşteri kandırmanın ötesine geçmiyor ama X5'lerde bu egzozlar gerçekten ve gürül gürül ses çıkartıyor. Güzel de bir egzozu var. Park sensörleri var. Park sensörlerinin hemen altında sağda bir aydınlatma grubu var. Arkadan da görüntü bu şekilde. Aracın dış detayları bu şekildeydi. Şimdi bir de aracın iç detaylarını çekelim. Size iç detaylarını da anlatayım. Evet, şimdi BMW X5'in bir de iç detaylarına bakalım. Şöyle kapıyı incelemeyle başlayalım. Şurada kapı açma kolunu görüyorsunuz. Şurada böyle metal mat bir plastik var ve bu da burada prestij, burada biraz daha ağır durmasını sağlıyor. Burada kapı cam açma kolları mevcut. Bütün tuşların hepsi otomatik. Tek tuşla camları indirip tek tuşla camları kapatabiliyorsunuz. Ayna ayarlama kısmınız burada ve şu tuşla da bagajı açabiliyorsunuz. Burada da bir kol dayanağı var. Burada da elinizi kapıyı açma kapatmaya yarayan bir bölge var. Kapı içleri öyle çok aman aman büyük değil. Hani 1,5 litrelik suyu koyabilirsiniz. Bardağınızı, termosunuzu çok rahat bir şekilde buraya koyabilirsiniz. Öyle büyük bir saklama alanı yok. Bunu söyleyebilirim.
Şöyle bu arada koltuklarından da bahsedelim. Koltukları deri, ısıtma var ama soğutma yok ve koltuklarda oldukça konforlu bir yapıya sahip. Şöyle içeri geçelim. İçeride neler var? İçeride direksiyonumuz elektrik destekli bir direksiyon. Burada elektrik tuşu var. İleri, geri, aşağı, yukarı şuradaki tuş sayesinde direksiyonu ayarlayabiliyorsunuz. Burada otomatik bir far grubu var. Ön sisler, arka sisler, farın ne kadar yükseklik ayarı ve farın otomatik mi manuel olmasını buradaki kontrol panelinden ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel düşünülmüş. Bu çok sevdiğim bir ızgara sistemi. Çünkü bazen çok soğuk olunca ya kapatıyoruz ya da başka bir yöne çeviriyoruz. Ama burada bize daha böyle kişiselleştirilmiş bir hava iklimlendirme deneyimi yaşattığını sizlere söyleyebilirim. Onun dışında biraz direksiyondan da bahsedeyim. Tabii şu şeyi bir direksiyon düzeltelim. Evet. Gösterge panelleri bu şekilde. Hayalet gösterge var. Ve buradaki renklendirme, animasyon şekilleri de oldukça güzel. Şurada far uzunları, kısaları, sol sağ dönmesini yarayan kol burada. Sağ taraftaki kolda da otomatik silecek grubunun olduğu kol. Otomatik olması her zaman ideal çünkü ne kadar hızlı, ne kadar süratli gittiğinizi ve camı temizleme hızını buradaki kol belirliyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Bu arabada hem limitör var hem de aynı zamanda cruise kontrol var. Limitöre bastırıyorsunuz. Örnek veriyorum 90'ı geçme diyorsunuz ve araba 90'ı geçmiyor. İstediğiniz kadar gaza kökleyin. Cruise kontrolde ise 90'a takıyorsunuz. Araç kendisi gaza basmadan 90'la iniş çıkışı sağlıyor. Bu tuşla da artı eksi, bu da şey işine yarıyor. 90'da mı kalsın, 100'e mi çıksın, 90'da giderken 80'e mi insin tuşu da buradaki fonksiyon tuşunda mevcut. Burada modlar var. Aracın modlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Ve sağ taraftaki ekranda da radyo göstergesi ve bu radyo göstergesiyle ses açıp kapatabiliyorsunuz. Akıllı arama tuşları da burada mevcut. Şöyle kokpit. Kokpit biraz sürücü odaklı. Yani tuşlar tamamı ortaya değil de tuşların %80'lik kısmı sürücüye dönük. Burada klima ve iklimlendirme kontrolü var. Aracın toplamda iki tane kliması var ve bu iki klimayı da siz otomatik bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki 16-17 dereceleri ayarlarken sağ taraftaki başka bir klima iklimlendirme yapmış oluyor. Hatta şöyle göstereyim sizlere.
Sol taraftaki 18 derece yaparken sağ taraftaki 21 derece yapabiliyor. Buradan açıp buradan kapatabiliyorsunuz. CD değişim yeri var. CD'lerinizi takıyorsunuz ve multimedya ayarlarınızı burada yapabiliyorsunuz. Asıl gelmemiz gereken nokta ise multimedya ekranı. Gelişmiş bir multimedyası var. Gelişmiş bir navigasyon sistemi var. Harita üzerinden kendinizin nerede olduğunuzu görebiliyorsunuz ve çok da efektif çalıştığını sizlere söyleyebilirim. Kamera sistemi de burada mevcut. Onun dışında işte araç bilgileri, multimedya, navigasyon, telefon ve ses sistemi ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Mesela araç bilgilerine geldiğimizde araç yol bilgisayarı vesaire, AdBlue sistemi, her şey burada mevcut ve buradaki kontrol panelinden yapabiliyorsunuz. Bastığınızda yukarı aşağı bütün tuşlar da burada mevcut. Kısa yollarla da gitmek istediğim dediğinizde radyoya basıyorsunuz. Radyo ekranı geliyor. Multimedya'ya basıyorsunuz. Multimedya ekranı gelmiş oluyor. Telefon tuşuna basıyorsunuz. Telefon tuşu ekranı gelmiş oluyor. Multimedya sistemi de bu şekildeydi. Otomatik park freni var. Otomatiğe aldığınızda araba kendi durduğunda hemen otomatik olarak el freni çekiyor. İlerlediğinizde de otomatik olarak el freni indiriyor. Bu da güzel bir donanım açıkçası. Sol tarafa baktığımızda burada bir iniş kontrol ünitesi var. Mesela çok kaygan bir bayırdan indiğinizde bu tuşa basıyorsunuz ve araç otomatik frenleme, yavaşlama, ABS, ESR sistemini kendi otomatik bir şekilde ayarlıyor. Park asistanı burada mevcut. ESP'yi kapatabiliyorsunuz ki bazı durumlarda kapanıyor, bazı durumlarda açılıyor ama açıkçası biz buna çok fazla basmadık. Çok fazla bunun detayını da bilmiyorum. Modları da buradan geçiyoruz. Spor modu, konfor modu ve ekonomi modu söz konusu. Biraz şu ortadaki saklama alanına da bakalım. Burada bir AUX girişi var, bir USB girişi var ve aynı zamanda içerideki hacmi de böyle bir araç için bence yeterli. İki kapağı var. İki türlü açılıp iki türlü kapanmış oluyor. Genel olarak şöyle anlatmadığım bir şey. Burada da sunroof sistemi ve SOS sistemi var. Işık kontrol paneli burada söz konusu ve kararan iç dikiz aynası da var. Bunu çok fazla önemsemiyorlar ama ben çok fazla önemsiyorum. Çünkü gece gerçekten arka tarafta kullanılan araçların ışıklarını oldukça iyi kesiyor. Göz almıyor. Torpidosuna bakalım. Eğilip açıyoruz. Hani oturduğumuz yerden açamıyoruz. Çünkü aracın iç hacmi de büyük. O yüzden eğilip yana eğilip şu torpidoyu açıyoruz. Çok fazla geniş olduğunu söyleyemem ama bu torpido soğutma özelliği de var.
Sağ taraftaki iklimlendirme panellerinde görüyorsunuz. Gene orada da kişiselleştirebilirsiniz. Aracın bu arada ses sistemi çok iyi. Önde bir ses sistemi var. Twinler var. Sağ kapılarda ses sistemi var ve ses sisteminde gerçekten diyecek bir laf yok. İçeride sanki konser havasında istediğiniz müziği konforlu bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi cam tavan. Hem aynı zamanda açılır da bir tavan. Açabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. Arka perdede elektronik perde. Tek tuşla perdeyi de kapatabiliyorsunuz. Araç siyah renkli olduğu için tabii ki biraz ısıyı hapsediyor. O yüzden bu cam tavan, bu perde sistemi de oldukça iyi. Şimdi bir de arka tarafa bakalım. Arka tarafta müşteriye neler sunabiliyor. Bu arada kapı tokluğundan bahsetmeye gerek bile yok. Kapılar oldukça ağır ve güm güm tok tok sesi var. Şimdi arkaya bakalım. Arka tarafta yol sol arka taraftaki kullanıcıların için burada da bir cep var ve bu cepte öne göre biraz daha iyi gibi geldi açıkçası. Daha büyük gibi geldi. Hani havlu falan sıkıştırmışız buraya ama ön taraftaki cepten daha böyle geniş gibi bir hissiyat oldu açıkçası. Bu arada kapıdaki her şey deri ve son derece kaliteli duruyor. Burada bir cam açma ve kapatma tuşu söz konusu. Geniş, hatta şurada orta gövdede koltuğu da indirebiliyorsunuz. Burada da bardaklık kısmı var. İsterseniz bardaklarınızı eğer arkada iki kişi oturuyorsa buna koyabiliyorsunuz. Şu şekilde kapanıyor. Şunları çok beğendim. Buraya istediğiniz gibi defter, kalem, kitap ne varsa yolculukta esnasında kullanabileceğiniz her şeyi buraya koyabilirsiniz. Orta panelde gene havalandırma paneli var ve burada da eşya koyma gözlerini BMW müşteriye sunmuş. Arka tarafta basık bir arka taraf değil, gayet geniş ve havadar olduğunu söyleyebilirim. Benim boyum 1.80, arka tarafta oldukça rahat, ayaklarımı üstüne ata ata seyahat yapabiliyorum. Öyle dar, karanlık bir yapı söz konusu değil. Koltukları yatırınca bu alan, hani Gökçe'nin de bahsettiği gibi 2 metre 15 santimlik bir dolabı alabiliyor. Koltukları da buradan şu tuşlar vasıtasıyla yatırabiliyorsunuz. Bagaja bakalım. Tek tuşla açılıyor. Ve tabii şurada da bir alt açılma kapağı var. Ve genişlik gerçekten ideal. Buraya 3 veya 4 tane büyük boy valiz sığdırabilirsiniz. Burada bir çakmaklık şarj girişi mevcut. Tabii bunun altında da bir saklama alanı var.
Şurada bir üst perdesi var. Üst perdeyi de çekiyorsunuz kendinize ve şuraya yerleştirdiğinizde üst perdede bagajda ne olup olmadığını burada kimse göremiyor. O yüzden bu üst perde de burada gayet güzel olmuş. Gene bagajın havalandırma üniteleri de var. O da ısı kaybının önüne geçmiş oluyor. Bagaj da bu şekilde ve tek tuşla bagajı kapatabiliyorsunuz. Evet. Şimdi kameralarımızı kuralım ve küçük bir sürüş yapalım. Bu sürüşteki hissiyatları da Gökçe'den öğrenelim. Devam edelim. Sürüşte görüşürüz. Şimdi bir sürüş yapalım ve eşim yanımda sağ olsun, kırmadı beni. Çünkü bu arabayla o çok zaman geçirdi ve hani çok daha tecrübeli. Ben bu arabayla bir Çanakkale'ye gidip geldim. Hani yolda giderken hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Hani o lastiklerin iz düşümünün, taban genişliğinin rahatlığı size ekstradan bir konfor da getiriyor. Tabii ekonomi modda ve normal moddayken, ama sportu aldığınızda arabaya bir haller oluyor. Araba bir halleniyor. Nasıl halleniyor? Süspansiyonlar sertleşiyor ve gaz tepkisi de çok keskin oluyor. Gaza dokunduğunuzda artık turbolar mı? Çift turbo zaten var. Devreye giriyor ve bir anda fişek gibi ilerliyorsunuz. Ama ekonomik modda biraz daha araba kendini salıyor. Gaz tepkileri böyle daha devri düşük tutarak ekonomi yapmaya çalışıyor. Ve modlar arasındaki farklılıklar da bunlardı.
Bu arabayı almadan önce babam daha böyle sportif bir araba, spor bir araba almak istedi. Ama videonun başında bahsettiğim gibi annem de şey dedi. İşte büyük olsun, daha sağlam olsun, uzun yol yapıyoruz işte falan böyle. O yüzden ne alalım ne alalım jipler arasında araştırdılar falan. Hatta sonra babam X5 ve Nissan'ın neydi bir jip vardı.
X-Trail.
Evet, ikisi arasında bir kalmıştı. Çünkü onlar da çok sağlam arabalar olduğunu düşünüyor. Ama sonra buna karar verdiler. Ondan sonra aldık. Hani aile arabası olarak çok çok rahat. Geniş, yolculuk esnasında falan çok rahat. Bunu almıyorsun yolda yani. İçinin genişliği özellikle bence çok rahat, iyi. Hatta şey yapmıştık. İşte bizim bebeğimiz olduktan sonra ona bir gardırop lazımdı.
Ikea'ya gittik.
Ikea'ya gittik ve orada kaç 2 metre civar var mıydı o dolap?
Daha fazlaydı. 2 metre 15 santim gibi bir şeydi.
İçindeki küçük şeyler düşmez değil mi?
Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. Gardırop.
Evet. Onu koyduk arkaya ve çok rahat bir şekilde evimize geldik.
Ya aslında taşımacılık da yaptın yani.
Evet, evet. O işlerde de yani yarıyor bayağı bir.
Bir kadın olarak kullanır mısın?
Ha, tabii ki kullanırım. Çok güven verici ve çok rahat bir araba.
Yani çevredeki bütün her şeyi elinin altında görüyorsun.
Evet, kontrol.
Kontrol sende.
Evet, evet. Yani pencereler çok geniş, işte yüksekliği çok iyi, aynalar, aynaların büyüklüğü de iyi bence de.
Hani şey... Evet. Aynalar. Hı. Bu arabada sevdiğin en iyi 3 özellik neler?
Bir kere genişliği bence.
Genişlik 1.
Yani çünkü çocuklu aileler için de bence çok rahat.
Evet.
Bagajı çok geniş, arka koltuklar çok geniş. İşte ne bileyim, o iyi yani. İkincisi güven veriyor. Kesinlikle güven veren bir araba. Üçüncüsü aydınlık, ferah olması. Mesela tavanın bu kadar geniş, güzel.
3. Aydınlık ve ferahlık.
Bu çok hoşuma gidiyor benim.
Kanalımıza konuk olduğun için çok teşekkür ederiz. Bence güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Senin de bu arabayla geçirmiş olduğun zamanların vermiş olduğu bir deneyimin söz konusuydu.
Evet.
Bizlere samimiyetle anlattığın için teşekkür ederiz ve bir başka araba incelemek videolarımızda seni gene konuk etmek isteriz açıkçası.
Tamam, teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
O zaman videoyu burada kapatalım sevgili dostlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu da küçük bir yol videosu olsun. Hem çekerken bir POV videosu aynı zamanda. Yol gördüğünüz gibi bozuk bir yol. Hani arabanın içerisinde ne bir cızırtı ne bir kıkırtı, öyle herhangi bir ses yok. Yaylana yaylana gidiyoruz.